Hadi yap bir şeyler hadi, ben açım. Hayır. Adam geldi. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok hadi. Videodayım anneciğim. Diewro'dan herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Annem yemek yapmamış. <laughs> Şunu bir bitirelim. Lan. Lan market çekmiş. Bak sen bak. Allah. Oğlum kilimi çalman işte ya. Dur. Bunda on lira olması lazım aynen. Arkadaşlar. Normalde A K M çekeriz ama şu an ooo. Bak iki yüz I Q arkadaşlar. Uf. Bir dakika. Aşağıda adam var. Abi dalsam mı dalmasam mı dalsam mı dalmasam mı sorusunu sora sora. Dalma fikri aklımdan çık. Vallahi daldım. Gelin lan. Yalnız biri kenarda arkadaşlar. Tam burada bir yerde. Oğlum nasıl çıktın lan oraya? Bir dakika. Bakabiliyoruz mu yukarıdan? Yukarıdan belki bakıyoruzdur arkadaşlar. Şu kenarda bir yerde adam. Aynen bak burada. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Ya abi işte ses kasmanın önemi ya. Gelin lan gelin. Biri de tam şu altta. Aha, gördüm. Oğlum. Ben nasıl vuracağım ben ya? Nasıl bir adamsınız ya? Oğlum adamlar da var ya, öyle bir şey ki arkadaşlar. Böyle beklesek. Ya da dur bot mod duralım şuradan. Boş durmayalım arkadaşlar. Boş duralım, sevmezler. Geliyorum bunlar. Bunlar gelirse sıkıntı. Tamam bunu vurduk. Geliyorlar. Hadi oğlum. Öl lan. Allah baydım. Geliyorlar. Geldi. Geliyor bak bak bak. Hatta şöyle bitiriyormuş gibi yapalım. Lan çaldılar lan. Ne oldu lan he? Ulan seni var ya seni. Görüyor musun arkadaşlar, hemen uzağa ateş ediyorum mu? Hemen hemen rush. Lan, lan şunu kaçırmasam. Neyse Allah'tan üç x'imiz var, sıkıntı yok. Abi güzel güzel. Hiç beklemedim loot var şu an bende var ya. Ben bu kadar loot beklemedim çünkü Galata Kulesi'nden biliyorsunuz arkadaşlar çok loot çıkmıyor. İnşaat bir şey olması lazım. E bu kardeşte de yok.
beş kilo ulaşmışız bile. Vay be. Lan ne kadar şanslıyım. Peki adam burada var mıdır? Yoktur. Arkadaşlar bugünkü giriş biraz değişik oldu. Kusura bakmayın valla. Ya şimdi ben evde genelde tek yaşıyorum. Ya tek yaşıyorum demeyeyim de. Ailem biraz işkolik mi diyeyim artık. İşleri var yani. Lan adam aşağıda pusuyor. Arkadaşlar peki yılın bombası gelmedi mi? Bir dakika. Tam var ya, tam ağızda patlaması lazım. Uy! Yalnız bu değil de bizim kilimiz. Bir daha açacağım. Yani işler olduğu için yemek sıkıntısı çekiyorum biraz. Bir arayayım dedim bugün yemek yapmış mı? Normalde genel yani normalde genelde dışarıdan yiyorum. Lan bir tane daha patladı. Oo çok iyi. Doyduk mu? Doymadık. Bir dakika. Bir tane daha açacağım çünkü kaldırmış olabilir. Hadi oğlum düşün lan. Biri de balonla yaklaşıyor galiba. Neyse artık oraya uçma vakti geldi arkadaşlar. Arkadan gelmezse sıkıntı yok. Oo kaldırmış. Arkalandılar. Oo bir dakika. Lan dur. Woohoo. Ha, bunlar baygın. Ya baygınla bir tane daha geldi ama. Abi seri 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 loot. Tamam. Hatta şöyle sağlık çantasını basalım, işimizi garantiye alalım. Diğeri de diğerini tutuyordur muhtemelen arkadaşlar. Neyse olayı anladınız. Atladı lan. Patladın mı? Bir dakika arkadaşlar, şöyle bir şey deneyeceğim. Oğlum kaç kişi var lan burada? Abi bak sürekli ses geliyor. Anlayamadım ki ya, bu nasıl bir oyun? Çatıdan geliyor ses. Lan bu kaçıyor lan.
Oğlum ne oluyor? Kardeş yapmayın böyle şeyler. Abi. Ya ben olay şu an neresinde kaldım onu bile unuttum. Arkadaşlar kısacası anneme yemek yaptı mı diye sordum işte. Yalnız bu kardeşler bayağı bir sinirli. Hayır kardeşim bir dakika. Sinirini sonra çıkar, şu an değil. Abi. Sordum. Ya sen artık öl ya. Vallahi öl. Tamam. Birini eksilttik güzel abi, şunu at. Ya arkadaşlar ben şu buggy'e gitmem lazım ya. Benim şu buggy'yi hemen almam lazım oradan. Ya biri. Oyt. Çatıda. Gel oğlum. Hayır. Hayır. Hayır dönmedi dönmedi dönmedi. Yere yatmasam vururdum ya. Ah be. Arkadaşlar çok güzel oynadık. Vallahi çok güzel oynadık. Bot. Bot vurdu. Abi saçmalığa bak ya. Ulan çok güzel oynamıştım ya. Sırf var ya yere yattım diyordum arkadaşlar. Neyse sağlık olsun. Ee, bundan sonra kameralı videolar atmayı düşünüyorum. Bakalım yapabilirsem. Biraz zorlanıyorum arkadaşlar kameralı da. Çünkü oynayışıma bayağı bir etki ediyor. Zaten izlerken fark edersiniz diye düşünüyorum. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız çok kıymetli. Lütfen unutmayın. on bin aboneye çok az kaldı. Yani desteklerinizi bekliyorum. Oo abi havada bayağı bir gelen var. Ulan acayip ballıyım. Pompayla var ya. En az iki kill alırız. Şu bir. Lan, lan vuramadım.
Kardeş kaçma. Vallahi baydım. <laughs> Oğlum adam uçarak kaçmaya çalışıyor. Deli misin kardeşim? Diewro'dan kaçabileceğini mi sandın? Abi hemen oyun kilini çekmeye gideceğim yoksa zor. Woohoo! Geliyorum kardeşim. Lan burası da dolu. Gel oğlum. Gel kardeşim. Bir dakika arkadaşlar, tehlikeli çıktı adam. Lan bir tane yelem olsa iyiydi be. Korktu korktu. Hadi bakayım. Sen bir lobiye dön kardeş. Lan insanda bir tane yelek olur be. Gördüm. Hayır. Arkadaşlar şu kardeşi artık bombayla öldürmemiz lazım. Tam karşımda hemen. Şura bir bomba. Aa. Bir dakika. Lan bu merdivende. Şey merdiven şu balkonda. Biri bana oynuyor. Hayır. Öleyim. Bir dakika bir dakika bir dakika arkadaşlar geliyor. Geldi hop. Oh, hadi bakayım. Oğlum adam asabı bozmayın lan, geliyorum. Arkadaşlar rushlıyorum. Kardeş geleceğim. Arkadaşı gelmeden oynamam lazım arkadaşlar. Dışarıda. Woohoo! Çok iyi gidiyoruz, çok iyi gidiyoruz. Sıkıntı yok. Şunları da bir toplayayım. Abi ileride bir tane daha adam vardı. Hemen onu da vurmam lazım. Oo bir dakika. School'dan biri balonla uçuyor. Göremedim ki. Bak balon sesi geliyor arkadaşlar. Haritada gözükse güzel olur aslında da. Yalnız bu maç D B S oynayabiliriz. Abi Red Zone da var ya hep beni buluyor be. Bir görebilirsem çok güzel olacak. Ya şu en sağda vardı ama ben büyük binaya geçeyim. İnşallah havada vurmaz çocuk. Hayır kardeşim. Oo güzel girdik. Bura girmiş olamaz herhalde ama. Belli de olmaz arkadaşlar, güvenmeyin kimseye. Ya canlanma kartım yok ki, o çok sıkıntı.
Ya adam buradaydı var ya. Kardeşim. Lan orada biri mi yatıyordu? Halıymış lan. İran halısı hem de. Arkadaşlar bu halı var mıydı ya? Lan zaten her yerde halı varmış. Kardeşim neredesin? Aa vallahi arabayı aldı. Kaldırmaya gidecek. Vay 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 kardeş. Bekle bekle. Bunu bir atalım. Neyse o gelenleri de vuracağız artık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi o arkadaşlarını kaldıracak. Biz de onları çatır çutur vuracağız. Muhtemelen direkt sukula süzülecekler. Olsun be. Olsun be. Halledeceğiz. Bir şekilde halledeceğiz. Şöyle M dört M dört derse daha iyi olur da. İnşallah öldürmeden gideriz. Oha! Nasıl düşmedi lan? O ne lan? Adam üstünde ne vardı arkadaşlar? O neydi? Aa, ilk defa görüyorum. Özellik falan herhalde. Ona ne işe yarıyor, ne yapıyor anlamadım ki. E bu adamlar düşmedi. Tamam neyse en azından arabamız var. Şu arabayla bir... Bir dakika, balon sesi duydum yine. Bu sukula gitti bak kesin ya. Dediğimi, dediğimi yaptı kesin. Arkadaşlar bu arada abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler. Cümleten videoma hoş geldiniz. Şu kardeşlere bir rush atalım. Biri Uzi ile sıkıyor ama sesi tam alamadım. Aha. Vallahi gördüm. Selamünaleyküm reis. Oğlum bak bak ben tehlikeliyim. Tamam bu öldü. Oo bir dakika. Farklı takım geldi. Oğlum ne alakalar? Hayır vuramadım. Büyük sıkıntı, büyük sıkıntı. kırk beş A C P aldım değil mi? Aldım. Nereye gitti bunlar ya? Çatıda biri. Biri alt katta olabilir arkadaşlar. Tamam ikisi de çatıda gibi şu an. Aa yatıyor.
Bomba attı erkek. Bir dakika, bomba patladan çekeceğim arkadaşlar. Patla lan. Abi bak burada adam var dışarıda. Biri alt katta. Oğlum kaçıp durma lan. Woohoo. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Çok güzel oynamıştım lan. Lan bir tane bile vursam ölüyordu ya. Of. Neyse arkadaşlar, bu videoda çok kısa videoydu. Bu videoya başka video ekleyebilirim. Haberiniz olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız çok kıymetli. Lütfen unutmayın. on bin aboneye çok az kaldı. Yani desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.